Teyzeciğim, <laughs> yer değişebilir miyiz acaba?
Mümkün değil. Bu benim uğurlu koltuğum. 24B. 4 ay evvel aldım.
Anladım teyzeciğim, anladım, sağ ol. Ah anne, ah bunlar hep senin yüzünden.
Merhabalar, iyi günler bayanlar, baylar, sevgili çocuklar. Efendim 375 sefer sayılı İzmir Adnan Menderes, İstanbul Sabiha Gökçen uçuşumuza hoş geldiniz.
Aa, ne kadar güzel konuşuyor. Pilotun içine tiyatrocu kaçmış gibi.
Kalkışa geçmek üzereyiz. Lütfen kemerlerinizi bağlayın. Havada görüşmek üzere, iyi uçuşlar efendim.
İlk defa mı uçağa biniyorsun kızım?
Yok teyzeciğim, hep biniyorum ama her seferinde çok korkuyorum.
En büyük risk kalkışta oluyormuş, öyle diyorlar. En çok kazalar da kalkışta oluyor.
Teyzeciğim bunu tam kalkarken söylemeniz ne kadar tatlı oldu.